Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size öyle güzel bir konu ve öyle güzel bir dua öğreteceğim ki. Mesela birisinin yanında kendini iyi hissetmiyorsan bu iyileştirici duayı hemen oku abi, hemen dene. Hemen dene. Bak nasıl oklar tersine dönüyor. İbreler nasıl bir anda senden tarafa dönüyor. Şok olacaksın. Bu duanın etkisini gördüğünde lütfen rica ediyorum videonun yorum kısmına gelin. Yorumunuzu yazın. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı okuyacağım. Bak çok büyük bir duadan bahsediyorum size. Faydası, etkisi, esrar ve fazileti çok büyük bir dua. Tamam mı? Mesela yanında iyi hissetmediğin, huzursuzluk veren, bu bazen akraba olur, bazen aile olur, bazen iş arkadaşı olur, bazen bir komşu olur. Lan arkamdan bir şey çeviriyor bu ama ne yapıyor acaba böyle? Dersin bir kontrpiyede, hani ikilemde kalırsın, bir arada kalırsın, huzursuz olursun. Ama emin de değilsin, ispat da edemiyorsun. Lan ben ne yapacağım diyorsun ya. Ya arkanı da dönemiyorsun adam çünkü ne yapacağını kestiremiyorsun. Anladın mı? E, ne yapalım Hüseyin hocam? Abi gel bir dua öğreteyim. Şu duayı bir oku ya mübarek. Şu duayı bir oku. Bir gör ya güzelliğini Allah'ın izniyle. Öncelikle abilerim, ablalarım, canlarım, kardeşlerim, dua dostlarım. Videomuzu bir beğenin. Kanalıma abone olun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Yorumlara da birer tane amin yazın. Ardından da hayatınızda eğer böyle insanlar var mı yok mu? Yorumlarda onu da yazın. Sonra da hocam bu negatif insanlardan, negatif enerjilerden korunmak için Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam tavsiye ettiği bu duayı okuyun. Bakın tekrar söylüyorum, dua bizatihi Peygamberimizin öğrettiği bir dua. Hocam hayatınızda olsun bu dualar. Radyoda bu duayı öğrettim ben. Ne zamandı? Recep ayındaydı. Üç ayların ilki. Yani Ocak ayının başları. iki bin yirmi beş Ocak ayının başlarıydı. Bir gün bu sohbeti anlattım radyo programında. Sonra tabii insanlar not alıyorlar. Söylüyorum yazın diyorum falan. Radyoda daha şey, şimdi sen YouTube'da geri alabiliyorsun ama radyoda canlı yayın adam dinliyor, yayın gidiyor. Not alın bu duayı diye üç dört defa böyle okudum. Yavaş yavaş okudum. Kardeşlerimiz not almışlar. Birisi de okumuş bu duayı, uygulamış. Dedi ki Hüseyin hocam bizim bir komşumuz var. Komşumuzun eşi, hanım, bunu söyleyen bir abimiz. Komşumun eşi bir hanımefendi. Benim hanımla dedi sıkı fıkılar. Ama dedi kadını gözüm hiç tutmuyor dedi yani. Affedersiniz. Kadından dedi hiç iyi bir enerji almıyorum dedi yani. Kadında bir negatiflik var. Hani bir hinlik diyorsun deriz ya. Bir hinlik var dedi kadında ya.
Kadının evime, ocağıma, eşime bir şey yapacağını, bir zararı dokunacağını, yani bir yerde canımızı yakacağını biliyorum dedi ya. Tam böyle bir ruh halindeyken yayınınıza denk geldim. Bu duayı hemen dedi, telefonumun ses kaydedicisini açtım. Telefondan bu duayı ses kaydı yaptım. Eve gittim, yazdım. Dediğiniz gibi okudum, uyguladım dedi. Bak altı yedi gün oldu dedi duayı dinleyeli sizden. altı yedi gündür dedi eşim kadını her böyle bize gelmek istediğinde kırmadan, dökmeden bir şekilde bir mazeret eve almıyor dedi. Kadın da dedi bir iki söyledi, baktı şey yapmıyor, gelmiyor dedi ya. Bir hafta, bir hafta. Anladın mı? Bu dua öyle bir dua hocam. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semi'ul alim. İsmi anıldığında yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Rabbimizin, Allah'ın adıyla, o hakkıyla işiten ve bilendir. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Allah'ım şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım ya Rabbi. Bak bu dua özellikle kötü niyetli insanların etkisinden korunmak için, onların zararından emin olmak için okuyabileceğimiz ve gerçekten söylüyorum büyük faydalar bulabileceğimiz bir duadır. Sonra sabah akşam boş durdukça böyle aklınıza geldikçe hasbunallah ve ni'mel vekil. Bak bu duayı da okuyabilirsin. Diğer söylediğim iki duayı az öncekilere ilaveten. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. Allah'a sığındık. Allah'a güvendik yani. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Bak bu dediğim dualar sizi huzursuz eden kişilerin enerjilerinden arınmanıza, Allah'a güvenerek içsel gücünüzü, o maneviyatınızı anladın mı? Korumanıza yardımcı olacak. Eğer mümkünse o huzursuz hissettiğiniz insanlardan kırmadan, çaktırmadan onlara fiziksel olarak da uzak durun. İçinizi ferah tutun. Allah'ın koruması, rahmeti sizinle beraber olsun. İnşallah. Bir ikincisi, hocam kötü ahlaklı, kötü huylu insanlardan, bu insanların size, eşinize, evladınıza zarar vermelerinden korkuyorsanız, ki ben çok hapse düşmüş insanların ailesine denk geldim. Radyoda beni aradılar. Hocam evladım hapse düştü, dua et. Dedim niye hapse düştü? Vallahi dedi hocam belki inanmazsın, arkadaş kurbanı oldu. Benim çocuğum ceylan gibi çocuktu dedi. Çok merhametli bir çocuk, karıncayı zarar vermez.
Ama arkadaşlara uydu, bizi dinlemedi, çocuğu dedi, çekemedik, kurtaramadık. Kötü yola düşen, kötü huya alışan, kötü arkadaşın peşine takılan insanlar varsa, bu sen kendin olabilirsin, zararın, yanlışın farkındasın ama hocam biliyorum diyor, yanlış yoldayım ama geri gidemiyorum, çıkamıyorum, bir şey var beni çekiyor. Beni birisi çekiyor, bu insanların yanına götürüyor yani. Kendimi hep bunların yanında buluyorum, nefret ettiğim halde gitmek istemiyorum, yapamıyorum diyor hocam. Veya eşi için tedirgin, veya evladı için tedirgin, veya torunu için tedirgin. Abi üzerinizde mutlaka bulundurun. Oğlun, kızın, eşin, sen kimse. Akik taşına sizin için yazdırdım. Bir tane korunma duası. Bak İdris peygamberimize Allah Teala öğretmiş bu duayı. Allah dostu diyor ki bu dua ismi azam gücündedir. Kim bu dualarla meşgul olursa dünya ahiret bütün sıkıntılardan Allah Teala onu korur diyor. Anladın mı? Böyle kıymetli bir dua. Akik taşına yazdırdım. Akik taşı ile ilgili hadis-i şerif var. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çerçeve yaptım. Hem vücudumuza iyi gelsin hem maddi manevi kıymeti var. Akik, gümüş. Çok güzel. Üzerindeki dualar. Bir tanesi bahsettiğim korunma duası. Bir tanesi de hocam eğer borcunuz, derdiniz varsa, dünyalık işleriniz yolunda gitmiyorsa, maddi sıkıntılar, maddi problemler varsa, kazancınızdan bereket göremiyorsanız, işiniz, çalışmanız doğru dürüst gitmiyorsa, işte duası burada. Diğer dua da onun için. Anladın mı? Hemen WhatsApp'tan yazın. Erkek, kadın, hanımefendiler, beyefendiler, herkes takabilir. Bu kolyeden bir tane üzerinizde, boynunuzda bulunsun hocam. Bir. İkincisi, bu WhatsApp'tan bana hemen yazın. Numaram ekranda. Kolyeden, hocam ben de talibim, ben de istifade etmek istiyorum diyenlere kolyenin yanında şu dua kitabını göndereceğim. Ne bu? Bahsettiğim dualar, radyoda anlattığım, televizyonda söylediğim, YouTube'da anlattığım, okuduğum dualar var ya, Arapçaları, Türkçe okunuşları hepsi burada yazıyor. Yüzlerce dua var. Başucundan ayırmayacağım bir dua kitabı sana hediyem olsun. Kolyenin yanında bu kitabı size bedava göndereceğim. Üç tane dua fişi hazırlattım. Bir tanesi evimizde asarsak evimizi Cenab-ı Allah korur. İş yerimizi asarsak iş yerimizi Cenab-ı Allah korur. İmam Gazali Hazretleri'nin Kur'an'dan çıkarttığı ayetlerle oluşmuş manevi bir reçete korunma duası. Ailevi sıkıntılar, eşinle evladınla problem varsa çok nazara geliyoruz, çok göz değiyor. Hocam mutluluğumuzu çekemiyorlar, kazancımızı çekemiyorlar, aile saadetimizi çekemiyorlar, eşimle aramdaki aşkı, sevgiyi çekemiyorlar. Evlatlarıma olan düşkünlüğümü, bağımı, muhabbetimi çekemiyorlar. Bize haset ediyorlar, bize fesat ediyorlar, bize nazar ediyorlar diyorsan bir tane Hilye-i Şerif as evine. Hocam kazancımda bereket yok diyorsan İdris Peygamberimizin kırk duası. Bir tane as evine, gör bak nasıl bereket yağıyor. Tamam. Allah'a emanet olun. WhatsApp'tan yazın, şu dualardan göndereyim. Selam ve dua ile.